Yeniden merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere biraz daha farklı bir video ile karşınızdayım. Bu da aslında yine böyle çantamda ne var videosu tarzında, havuz çantamda ne var videosu. Bu tarz videoları izlemeyi çok seviyorsunuz. Özellikle bana bu tarz video istekleri çok fazla geliyor. Bugün ben de sizlerle havuz çantamda neler var bunları paylaşacağım. Çantam şöyle. Bu çantayı ben New York'tan aldım. İnanılmaz seviyorum bu çantayı çünkü çok kullanışlı. İçinde şöyle bir şapka. Mutlaka yedek şapka bulunduruyorum çünkü ben şapka kullanmayı inanılmaz seviyorum. Yaz kış kullandığım bir şey. Yedek bir elbisem var. Mutlaka elbise bulunduruyorum çünkü hani ıslanabiliyor. Mutlaka yedek bir elbisem yanımda bulundururum. İki tane güneş kremlerim var. Bunlardan bir tanesini daha dün yeni Gratis'ten aldım. Bunun markası Cabinasan isimli bir marka. İlk defa kullandım ama oldukça beğendim çünkü ben bunu genelde bacaklarımı kullanıyorum. Yani yüzüme ve kesinlikle bu kısmıma bronzlaştırıcı yağlar kullanmıyorum. Güneşten korumaya özen gösteriyorum. Ve severek kullandığım tek marka da Avenü'nün 50 faktörlü güneş kremi. Ben bu güneş kreminden çok fazla memnunum. Bunu da New York'tan aldım. Yani Amerika'da bulabilirsiniz. Bu ayrıca doktor tavsiyesi olduğu için bunu tamamıyla gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Çünkü ben güneş kremlerini çok fazla kullanan bir insan olduğum için bazen güneş kremleri cildimde böyle sivilceler falan yapıyor. Onu çok fazla sevmiyorum. Ama bu kremde böyle bir şey yaşamadım. O yüzden severek kullandığım tek krem diyebilirim. Tabii ki de cüzdanım var. Cüzdanım da markası Guess. Bu cüzdanı çok severim. Özellikle böyle yazın ben beyaz kullanmayı çok severim. Şöyle bir su var. Küçük bir cüzdan gibi bir şey. Şöyle <laughs> tam olarak koyamamışım. Bu da kulaklığım. Kulaklığımı bunun içine koyuyorum. Çünkü çantam bazen ıslanabiliyor. Kulaklığımın zarar görmesini istemediğim için onu böyle küçük bir cüzdan içinde saklıyorum. Elma var. Havuz kenarında böyle ya da plajda özellikle elma tüketmeyi ya da meyve yemeyi çok seven bir insanım. Mutlaka böyle çantama bir iki tane atarım yani. Şöyle bir tacım var. Taç da <laughs> bence özellikle deniz kenarlarında vazgeçilmezlerim arasında. Çünkü bazen saçımı toplayamıyorum, canım acıyor, ıslak oluyor. Ama tacımı taktığım zaman çok rahat ediyorum. Tarağım var. Bu tarağı inanılmaz seviyorum. Bunun da markası Revive. Ben bunu New York'tan aldım. Eğer merak ediyorsanız da aşağıya linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz.
Sakızım var. Tabii ki acil durumlarda bu bize yardımcı oluyor. Mutlaka bu da böyle çantamda bulunur. Plaj çantamda özellikle. Yani olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şu Mary Kay'in bir tane lip balmı var. Aslında bu hani güneş için değil. Bunu her zaman kullanabiliyorsunuz. Ben bu lip balm'dan çok memnunum. Çünkü ciddi ciddi çok güzel nemlendiriyor. Şöyle yakından göstereyim size. Şöyle bir kıvamı var. Biraz da böyle hafif bir kızarıklık, yani renk veriyor dudaklarınıza. Telefonum. Bir de şöyle bir küçük makyaj çantam gibi bir şeyim var. Bunun içinde makyaj malzemelerim var. Neden yanımda bulunduruyorum? Bilmiyorum. Bulunduruyorum. Şöyle bir ayna. Düşen bir lip balm daha vardı orada. Şöyle bir aynam. Kirpik kıvırcım. Tabii bazen havuzdan sonra direkt bir yere gidebilirsiniz veya plajdan sonra. O yüzden böyle tarz şeyler sizi kurtarabilir. Hani en azından kirpikleriniz biraz daha şöyle kıvrık durabilir. O yüzden ben de bulunduruyorum çantamda. Benefit'in Positint'i var. Bu da yine hani özellikle bronzlaşmış cildinizde, teninizde çok güzel duruyor. Çok güzel bir pembelik veriyor yanaklarınıza. Sürekli kullandığım, severek kullandığım Elf'in kaş maskarası. Benim çünkü kaşlarım biliyorsunuz, kaşlarım yok. Kaşlarım da olmadığı için böyle bazen ben hani en azından kaşlarımı havaya kaldırarak kendimi teselli edebiliyorum. O yüzden bunu da yanımda bulunduruyormuşum. Başka neyim var? Şöyle yine Benefit'in Sunbeam ürünü var. Bu da yine hani özellikle yandıktan sonra böyle yanaklarımın daha böyle al al ve pardon daha parlak olmasını istediğim zamanlar kullanıyorum. Bu üründen çok memnunum. Makyaj çantamdakiler de böyle. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız eğer yorumlar bölümüne yorumlarınızı bırakabilir ya da farklı istek videolarınız da varsa her zamanki gibi bekliyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.